Naz Spor ekranlarına hoş geldiniz. Maç Maç Bakıyoruz'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Evren Göz şu an <laughs> Merter'den <laughs> bize bağlanıyor. Ekranda kendisini görüyorsunuz. Bugün stüdyoda değiliz ama uzaktan da olsa programımıza başladık. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Berkay. Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi ben de. Çok şükür.
<laughs> Daha iyi günlerim oldu diyorsun. <laughs>
Evet. <laughs>
Fenerbahçe ile başlayacağız. Fenerbahçe 3 maçlık bir galibiyet serisi yakaladı. Önce Başakşehir'i mağlup etti kendi sahasında. Daha sonra Kasımpaşa deplasmanında 3 puanla ayrıldı. Ve en sonda Alanyaspor karşısında çok önemli bir 3 puan aldı Sarı Lacivertliler. Erzurum'a gidiyor pazartesi günü. Soğuk bir Erzurum deplasmanında bakalım Sarı Lacivertliler seriye devam edebilecek mi? Abi Fenerbahçe'nin çıkışını aslında biz seninle maç maç bakıyoruz da bekliyorduk. Çok da bizim için yanıltıcı olmadı. Neler düşünüyorsun Fenerbahçe'nin gelişimiyle alakalı?
Vallahi maç maç bakıyoruz izleyenleri şanslı. Yani çünkü Fenerbahçe kötü giderken bu çıkışın olacağını ve arka arkaya galibiyet serisinin olma ihtimali yüksek olduğunu hep anlatmıştık. Galatasaray'ın bir sıkıntılı döneme girebileceğini söylemiştik. Açıkçası senin de söylediğin gibi bizim için sürpriz olmadı. Bunun sebepleri var. Birçok sebebi var. Başakşehir maçından sonra önce yapılan o toplantılar hep ona vurgu yapmıştık. Onun çok büyük etkisi var. Erol Bulut'un biraz iyi oyunu bir kenara bırakıp aslında puan almaya yönelik yaptığı hamlelerin etkisi var ki Alanya maçında bunu gördük. Şimdi bir benzerini Erzurum deplasmanında göreceğiz ama Erzurum deplasmanı biraz tabii kolay olmayacak Fenerbahçe için. Çünkü hem iklim şartları ki ülkemizde henüz daha kış başlamadı ama yine de Erzurum her zaman soğuk bir iklimden oluşur. Dolayısıyla gündüz olması tabii ki bir artı, 4'te oynanması bir artıdır Fenerbahçe için. Çünkü akşam saatlerinde daha fazla sıkıntı yaşanabiliyor. Ama moral motivasyon açısından ve kadrodaki as oyuncuların da dönmesiyle Fenerbahçe çok sıkıntılı bir döneme girmişti kadro tercihi konusunda. Erol Bulut'un eli biraz bağlıydı. Ama şimdi birçok seçenek var. Şimdi muhtemel 11 de gelecektir. Erol Bulut'un eli güçlü. Fenerbahçe Erzurum'a güçlü gidiyor ama kolay bir maç olmayacağını da belirtmek lazım tabii.
O zaman muhtemel 11'i aktaralım. Kalede Altay Bayındır'ı bekliyoruz Fenerbahçe'de. Nazım Sangare sağ bekte, stoper ikilisi de Serdar Aziz ve Tisserand'dan oluşacak büyük ihtimalle. Sol bekte Caner Erkin görev yapacak. Orta saha ikilisi Gustavo Ozan, sağ önde Valencia, sol önde Sinan Gümüş, forvet arkasında Pelkas ve forvette de Mehmet Yam. Fenerbahçe'nin muhtemel ilk 11'i. Abi burada tabii ben Valencia ve Pelkas'a parantez açmak istiyorum. Valencia döndükten sonra Fenerbahçe'nin takım savunması hakikaten bir veya iki kat yukarıya çıktı. Daha sertleşti.
Tabii.
Daha önde basan, savunmayı önde başlatan bir Fenerbahçe izledik.
Hakikaten çok önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Valencia'nın bu anlamda.
Erol Bulut'un neden Valencia'yı istediğini oynatmak istediği oyunla örtüştürebiliriz. Yani sezon başında Erol Hoca çok istemişti biliyorsun ki Valencia'yı. Hatta ilk geldiğinde fiziksel olarak hazır değildi ama kısa sürede toparladı. Yaşadığı ufak tefek sakatlıklar tabii etkili oldu Valencia'nın performansında ama iyi bir Valencia her zaman Fenerbahçe için gerekli ve ilk 11'e ilk yazılacak birkaç oyuncudan biridir Erol Bulut'un takımında. Dolayısıyla hem takım savunmasına hem de çıkışlarda, kontrataklardaki hızı, gerçekten çok hızlı bir oyuncu. Ligimizin en hızlı oyuncularından biri.
Aldığı penaltı Alanyaspor karşısında ta hızını gösteriyor.
Aynen tam onu diyecektim. Valencia dışında bir oyuncunun ona yetişmesi çok zor. Gerçekten ligde en hızlı birkaç oyuncudan biridir. Ve bu oyunda çok büyük bir kilit rol oynuyor Valencia. Erzurum deplasmanında da Fenerbahçe'nin en önemli silahlarından biri olacak şüphesiz. Alanya maçı öncesi maç maç bakıyoruz da dikkatli izleyenler hatırlayacaktır. Topa sahip olmadan bahsetmiştik.
Evet. Ve gündem oldu biliyorsun maçtan sonra.
Evet, bu çok konuşulacak <laughs> demiştik. Gerçekten de öyle oldu. Fenerbahçe topu rakibine bıraktı. Orada kimin topu alacağı çok önemli faktör olacak demiştik. Sadece topu alanın galip gelmesinden bağımsız. Normalde her zaman şuna alışkınız. Topun sahibi olan maçları kazanır. Çok nadirdir topun sahibi olmayanın maçı kazandığı ama dünya futbolunda, değişen dünya futbolunda artık topa çok sahip olmanıza gerek olmuyor. Doğru oyun, rakip kaleye doğru gitme yönteminiz belirliyor.
Topu nasıl kullandığınız sanki daha önemli artık.
Tabii, topu nasıl kullandığınız çok önemli. Eskide kaldı o birazcık. Eskiden hani topa hükmedelim, topun sahibi biz olalım mantığı biraz futbol değişiyor. Hep de bunu 2 yıldır seninle program yapıyoruz. Biz birçok program yapmışızdır. Şuna bağlıyorum ben. Bir tek kural, out kuralının değişmesi bile hem antrenman metotlarını hem antrenmanlardaki o set organizasyonlarını değiştirdi. Eskiden out'ta ceza sahası dışında başlarken şimdi kalecinin yanından başlayabiliyorsunuz. Ufacık bir dokunuş bile bunu değiştiriyor. Orta sahada da birçok takımın 3-8'li oynaması, 6 numaraların artık yerini daha teknik oyunculara bırakmaya başladığı dönemi görüyoruz biraz daha. Futbol değişiyor. Fenerbahçe de bu değişime ayak uydurdu. Evet, oyun iyi olmadı Alanya maçında ama bence 3 puan almasını bildi. Erzurumspor maçında da iyi oyundan ziyade oraya bağlayarak bitirelim. Amaç 3 puan. Çünkü devre arası özellikle senin fitili ateşlediğin Mesut Özil transferinde Fenerbahçe'nin daha başka bir kimliğe bürüneceğini, devre arası bu hamleyle beraber ikinci yarı resmiyet kazanmasıyla beraber çok daha başka bir oyun stiline döneceğini öngörmek mümkün tabii ki.
Ve Pelkas'la bitirelim abi istersen. Pelkas'ın istatistiklerini aktarayım hemen izleyicilerimiz için.
Evet.
Pelkas 11 maçta görev aldı. 3 gol, 3 asistlik bir performansı var. Maç başına 2 şut atıyor. İsabetli şut oranı 0.8, pas isabet oranı da %77. Ben attığı gole bir parantez açmak istiyorum Pelkas'ın. Hakikaten hem klas oyunculuğunu hem oyun zekasını bir arada gösterdiği bir vuruş oldu o Pelkas'ın köşeye bırakması.
Rıdvan Dilmen Altay diyebilir miyiz?
Altay diyebilir miyiz? <laughs> Evet.
Tabii orada Rıdvan Hoca slalom yaparak gitmişti ama son vuruş itibariyle o bekletmeden vurma kısmı çok da benziyor.
Driplingi vardı tabii.
Orada topu biraz daha dürtse geç kalacak. Beklemeden o hamleyi yapması hem düşünce hızının teknikle birleşince, hızla birleşince nedenli keyifli bir sahneye yol açtığını gördük. Çok özel oyuncu tabii ki. Mesut Özil gelince de şu tartışmalar var. Pelkas'ın yeri ne olacak diye. Ben katılmıyorum. Yani iyi oyuncu, iyi oyuncuyla oynar. Çok da iyi adapte olur.
Tabii. Bu
Pelkas memnun olur bence Mesut'un gelecek olması.
şey hikayesine dönebilir ileride. Görebiliriz hani Şifo'yla Sergen yan yana oynar mı? Sergen'le Tümer yan yana oynar mı?
Evet. Bence oynar. Yani doğru model yaparsanız oynar.
Oynar tabii ki oynar. Fenerbahçe'yi kapattık abi. Şimdi Galatasaray'a geçelim istersen. Galatasaray Gençler Birliği'ni konuk ediyor kendi sahasında ve 2 hafta üst üste bir puan kaybı söz konusu. Bir performansta aşağıya gidiş de gözlemliyoruz aslında Sarı Kırmızılar'da. Birçok cezalı oyuncusu var tabii Konya'da. Şimdi içeride bir Gençler Birliği maçı fikstür olarak sanki birazcık uygun. Hem moral motivasyon hem de 3 puan açısından uygun bir rakip gibi geliyor bana.
Aslında Antalyaspor maçı için de birçok futbol otoritesi bundan bahsediyordu ama dikkatli izleyenler yine hatırlayacaktır. Maç maç bakıyoruz da biz bir sıkıntılı döneme işaret etmiştik. Bunun birçok sebebi var Galatasaray açısından. Birincisi kadro derinliği açısından yedek oyuncular artık geçen sene Ömer Bayram hatırlıyorum yedekten gelip katkı vermişti. Onun dışında çok fazla oyuncu yedekten gelip örneğin Taylan ara ara oynuyordu geçen sene. Bu sene yedek katkısını çok fazla alamadı Galatasaray. Transfer yapılamamasından da dolayı özellikle sağ iç ve sol iç mevkiinde, sol içte Emre Kılınç, sağ içte Belhanda görev yapıyor. Hatta Feghouli de sık sık görev yaptı. Hem içinden geçtiğimiz pandemi süreci, birçok oyuncunun hastalığı, ayrıca Galatasaray'ın yaş ortalamasının çok yukarılarda olması, yani as oyuncuların birçoğunun çok tecrübeli olması, yani kilit oyuncu rolünde Marcao ve Taylan dışında önemli oyuncuların hepsi 30 yaş ve üzeri. Bunun da etkisi var çünkü sık sık maç oynanıyor ve bu maç temposunu kaldıramayabiliyor takım.
Bir diğeri de tabii ki cezalar. Hem Fatih Terim'in cezası hem de birçok oyuncunun Emre Kılınç'ın hayatını ilk defa gördüğü kırmızı kart ki Emre'nin ne kadar kilit oyuncu olduğunu da burada gözlemledik.
Kırmızı kart.
Yani deplasmanda, Konya deplasmanında Emre Kılınç gerçekten Galatasaray'ın bu taktik anlayışında olmazsa olmazı haline geldi. Bunu biraz yoklukta görebiliyorsunuz. Çünkü Emre hep var olduğunu hissettiren bir oyuncuydu. Yani gerek sol açıkta, gerek sağ açıkta, gerek sol içte. Dolayısıyla Emre çok önemli bir oyuncu. Ve Galatasaray 11'inde de biz muhtemel 11'i hazırlarken sol içte zorlandık. Şimdi bakalım oraya kimi koyduk belki.
Evet. Kalede Okan Kocuk'u bekliyoruz. Sağ bekte Lines, stoper ikilisi Donk ve Marcao'nun oynamasını bekliyoruz. Sol bekte Saracchi. Orta sahada Taylan Antalyalı, sağ içte Belhanda, sol iç kısma biz Emre Akbaba'yı koyduk. Sol önde Arda Turan, sağ önde Oğulcan Çağlayan ve forvette de Mbaye Diagne, Galatasaray'ın muhtemel 11'i. Abi şöyle sorayım. Emre Akbaba'yı oraya düşünüyoruz. Yani Emre Akbaba'nın da Konyaspor maçında da oyuna girdi. İstenilen performanstan çok uzak bir görüntüsü var.
Yani Emre bir türlü ikinci sakatlığından sonra eski formuna dönemedi. Aslında geçen sene ikinci yarı çok iyi başlamıştı. Hatırlarsın o 4-2-3-1 düzenine döndüğünde Galatasaray Emre orada Falcao arkasında müthiş bir alan boşluk bulup onları da çok iyi değerlendirmişti.
Falcao'nun arkasında değil mi?
Emre kaleye ne kadar yaklaşırsa aslında o kadar etkinliği artan bir oyuncu. Ama bu dönemde yoklukta sol açıkta forma giydi. Konyaspor maçında da o ters topların özellikle Konyaspor'un planı şuydu. Galatasaray'ı bir bölgeye doğru çevirip yönlendirip atıyorum sola doğru yönlenmişken bir anda ters topla sağa dönebiliyor ve o ters toplar beklerin arkasına atılan toplar Galatasaray için sıkıntı oluyor.
Sağa çevirmek.
Bunu çıplak gözle geçen sezon Paris maçında görmüştüm. Özellikle savunma arkasına atılan o denemelerin birçoğu tutuyor tutmuyor sürekli Galatasaray'ı zorlamıştı. Bu Galatasaray'ın zaaflarından biri. Kadro yapısı gereği bunu şu anda bertaraf etmek de çok mümkün değil.
Aynen öyle.
Çünkü beklere baktığında Lines ve Saracchi çok da defans anlamında tam olarak istenileni veremeyebiliyor. Dolayısıyla Galatasaray'ın o yumuşak karnını keşfedip Konyaspor çok akılcı bir hamleyle bunu işlemeye başlamıştı. Emre Akbaba da orada sol açıkta geri dönüşlerde sıkıntı yaşadığı için orası geçirgen bir alana dönüşmüştü rakip için. Skubic'i daha da cesaretlendirmişti örneğin.
Ki ligin en iyi hücum beklerinden biridir Skubic. Çok iyi kullandı.
Aynen öyle ve Gençler Birliği maçında da bence Galatasaray'ı bekleyen tehlike tam olarak bu. Özellikle topu kaybettikten sonra hücumdan savunmaya geçişlerde Galatasaray sıkıntı yaşıyor. Geri dönmelerde sıkıntı yaşıyor. Gençler Birliği de çok hızlı çıkabilen bir takım. Yani ligin en etkin kontraya çıkan takımlarından biri bence.
Çok hızlı oyuncuları var ve bir oyun planı var Gençler Birliği'nin.
Orada Sion'un olmadığını hatırlatalım.
Üstelik çok, çok da moralliler yani.
Abi Sio olmayacak Gençler Birliği'nde en etkili oyunculardan bir tanesi.
Evet.
O Galatasaray için tabii bir avantaj. Berat'ın tabii transferi söz konusu oldu. O da takımdan ayrıldı. Bir güç kaybı var Gençler Birliği'nde aslında ama tabii tehlikeli bir takım.
Hı hı. Var ama son maçı izlediğimizde Hatayspor maçını, tabii ki Hatay'da Münir'in kırmızı kartı belirleyici oldu o maçta ama yine de Gençler Birliği, özellikle Gençler Birliği hocasının maçtan sonra açıklamaları oldukça özgüvenli geliyor İstanbul'a Gençler Birliği. Bu çok büyük bir avantaj. Yani kaybedecek bir şey yok. Puanları topladı şimdilik ve biraz daha rahat geliyor. Açıkçası bu Galatasaray için bir tehlike. Hem özgüvenli gelmesi hem de Gençler Birliği'nin hızlı kontratağa çıkması. Ben çok da kolay bir maç olmayacağını düşünüyorum Galatasaray için. Her ne kadar kağıt üzerinde İstanbul, evet, Galatasaray puan da kaybetti. Biraz daha asılmayı bekliyor maça Galatasaray taraftarları oyunculardan ama bir de işin form durumu var. Zor maç Galatasaray'ı bekliyor diyebilirim. Ama keyifli bir maç olmasını da öngörüyorum. Yani iki tarafın da gol attığı bir maça gebe diyebilirim bu mücadele için.
Arda Turan'ın da cezası bitti. Arda Turan formasına kavuşacak, oynayacak. Arda Turan'ın istatistikleriyle istersen Beşiktaş'a doğru geçelim.
Tabii.
12 maçta forma giydi Arda. 3 gollük bir performansı var. Henüz asist yapmadı. Maç başına 0.7 şut atıyor. İsabetli şut oranı 0.4. Pas isabet oranı da %87. Arda'nın da yavaş yavaş formunu bulduğunu, kendine geldiğini söyleyebiliriz. Galatasaray için çok önemli oyunculardan biri haline dönüştü tekrar Arda Turan.
Kesinlikle.
Beşiktaş'a geçelim abi. Beşiktaş hakikaten yani şöyle bakıyorum tabloya. Üst üste 4 galibiyet. 1, 2, 3, 4 hatta 5 galibiyet aldı. Alanyaspor maçından sonra, mağlup olduğu Alanyaspor karşılaşmasından sonra oynadığı 5 lig maçını da kazandı. Son Rizespor maçı da artık tavan yaptığı karşılaşma oldu performans olarak. Larin'in 4 gol 1 asistlik inanılmaz bir performansı var. Şimdi Hatay'a gidiyor siyah beyazlılar. Zor bir deplasman olabilir. Ama şunu söylemekte fayda var. Sergen Yalçın geçen sezon kimsenin yüzüne bakmadığı oyunculardan mükemmel bir verim aldı ve takımı seviyesini iki seviye yukarıya çıkardı diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle Hatayspor'da da müdürün olmadığını hatırlatalım.
Evet, kaleci Münir yok.
Kaleci Münir'in. O da çok önemli bir eksik. Bir iki oyuncu daha sanırım sakatlıktan dolayı oynayamayacak. Hatayspor'da da eksikler var. Beşiktaş için tabii zor deplasman. Kazanarak devam ediyor Beşiktaş. Bu seri geçen sezon Abdullah Avcı'nın serisinden daha farklı. Geçen sene de buna benzer, hatta 6 maçlık galiba bir seri vardı Abdullah Avcı'yla. Oradaki durumla buradaki durum daha farklı. Çünkü Sergen Yalçın pandemi döneminde, ilk pandemi döneminde takımı toplayıp bir araya getirip çok da büyük bir ivme kazandırmış. Hatta Şampiyonlar Ligi ön elemesine taşımıştı.
Ama daha sonra gelen süreç Beşiktaş'ın PAOK maçında ilk resmi maçında hazırlık maçı yapmadan oynaması, forvetin gelmemesi, sağ bekin gelmemesi, zamanında gelmemesi Beşiktaş'ı zorlayan etkenler oldu. Daha sonra Avrupa Kupalarından da elendi Beşiktaş. Orada da bir kırılma yaşadı. Ama Sergen Yalçın'ın hep şu lafı söylemişimdir, hatırlarsın Berkay, pamuklara sarılması gerektiğini, Beşiktaş'ın çok büyük bir şans olduğunu ve Sergen Yalçın etrafında toplanılması gerektiğini hep anlatmıştık programlarda.
Evet.
Çünkü zor dönemlerde elini taşın altına koyan bir figürünüz varsa, Sergen Yalçın çok önemli bir figürdür Beşiktaş için. Bir efsanedir ve bu efsane etrafında toplanmanız daha mantıklı olur. Çünkü Sergen Yalçın futbolculuk döneminde de başka takımlarda teknik direktörlük yaparken dahi hep tabii ki işi profesyonel, Malatya'da, Alanya'da hep görev yaptı. Ama Beşiktaş'la beraber yaşayan bir isim. Dolayısıyla hayatının önemli bir parçası Beşiktaş ve hayatını Beşiktaş'a adamış bir isminiz varsa elinizde onu korumanız, kollamanız gerekir. Kırılma noktası bence şu oldu. Tabii ki topun çizgiyi geçmesi.
Tabii ki.
Yani sezon içerisinde Beşiktaş'ın kazanarak devam etmesi ama yönetimle Sergen Yalçın arasındaki o iletişim problemi ne zaman çözüldü? O zaman oyunculara da bir rahatlık geldi. Yani o huzursuzluk ortamı biraz yönetim bir adım geri çekildi. Sergen Hoca bir adım geri çekildi ve futbolcular artık konuşmaya başladı saha içinde. Yani bazen basın toplantılarında ya da sosyal medyada ya da kulübün resmi yayın organlarından değil, bazen sözler değil ayaklar konuşmalı ve futbolcular devreye girdi ve Beşiktaş hem oyuncu kalitesiyle Aboubakar'ın katılımı, Rosier'in katılımı iki önemli transferle kadro kalitesi de iyi Beşiktaş'ın bu duruma geldi diye özetleyebilirim.
Cyle Larin'den söz edelim birazcık. Çünkü hakikaten müthiş bir performans, bir peri masalı <laughs> kendisi adına. Belki de kariyer zirvesini yaşıyor şu anda Larin. 15 maçta forma giydi, 10 gol attı, 2 asist yaptı. Maç başına 1.8 şut atıyor. İsabetli şut oranı 1.1, pas isabet oranı %76. Larin gol krallığında zirveye oynuyor. Hatay'da da şu anda ligin gol kralında zirvede olan oyuncusu var, Mpenza. O açıdan da enteresan bir karşılaşma olacak. Bu ikilinin mücadelesi.
Vallahi akıl hocanız Atiba olunca kötü oynama şansınız yok.
<laughs>
Hani bir dönem kötü oynadınız, iki dönem kötü, üçüncü dönem Atiba sizi alır ayağa kaldırır. Atiba etkisi diyorum ben bunu. Ve tabii ki işin şakası bir tarafa, Sergen Yalçın'ın Larin'i sol açıkta kullanması çok önemli bir karardı. Beşiktaş'ın bir diğer kırılma noktası da o oldu. Çünkü daha önce işte Lensli, Boyd'lu çeşitli kanat organizasyonları denenmişti. Ama o kadro dışı kararları, Larin'in sol açığa monte edilmesi, Aboubakar'ın da dizlerinde problem olmaması.
Yani sağlam bir Aboubakar, formda bir Larin ve Ghezzal'ın müthiş oyun görüşüyle Beşiktaş'ın hem orta sahasındaki üçlünün uyumu hem de forvetlerin uyumu gerçekten Beşiktaş taraftarlarını çok mutlu ediyor tabii ki.
Muhtemel 11'ini aktaralım Beşiktaş'ın abi.
Tabii.
Hatayspor önünde, Hatayspor deplasmanında. Kalede Ersin'in oynamasını bekliyoruz. Sağ bekte Rozier, stoper ikilisinde Vida ve Wellington. Sol bekte Rıdvan, genç Rıdvan görev alacak. Orta sahada Josef, Saic, Atiba, sağ önde Ghezzal'ın formasına kavuşmasını bekliyoruz bu zor karşılaşmada. Beşiktaş'ın Ghezzal'a da ihtiyacı var. Sol önde Larin ve forvette de Vincent Aboubakar. Beşiktaş'ın muhtemel 11'i.
Evet, bu şekilde genç Berkay. Seni bir kez daha Mesut Özil için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani fitili ateşlediğin için. Bu arada dijital medyanın da aslında ne kadar değerli olduğunu bir kez daha ortaya koyan bir durum bu. Çünkü ilk kez yine bir dijital platformda Mesut Özil dillendirildi. Bundan sanırım 1,5 ay önce değil mi? Yani Mesut Özil'in Ocak ayında gelme durumu.
Evet.
Sports Dijital'de sanırım ilk kez konuşuldu. Daha sonra senin attığın tweet bütün hem Fenerbahçe muhabirlerinin harekete geçmesini sağladı, hem ajansların, hatta yurt dışından çeşitli kaynaklardan bazı ulusal televizyonlara mailler geldiğini de biliyoruz. Mesut Özil'le ilgili, İngiltere'den özellikle. Mesut'un paylaşımı, bu bir çığ gibidir genelde. Haberde böyle olur ve ilk fitili ateşleyen çok önemlidir. Evet, 1,5-2 ay önce Spor Dijital'de dile getirilmişti. Ama senin attığın o Mesut Özil Fenerbahçe'de tweet'i gerçekten çok büyük bir etki sağladı. Ben bir kez daha tebrik ediyorum. Dant Spor ailesi olarak da bizim için önemli bir haberdi bu. Çünkü çok da kolay olmuyor bu tarz haberler. O yüzden hem istihbaratın için hem de gelecek adına da bir kez daha tebrik ediyorum seni kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Programın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere dileyelim. Hoşça kalın.